Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizimiz Kardeşlerim'den yepyeni muhteşem kamera arkası videolar getirdim arkadaşlar. Çekimler bugün de tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni görüntüler gelmekte devam etti. İşte sizler için bu tatlı görüntülerin hepsini bir araya topladım ve yayınlıyorum. Umarım ki bu tarz kamera arkası paylaşımları beğeniyorsunuzdur. Eğer bu tarz paylaşımların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.